on beş yaşında başladım ben bu işe. on beş yaşından beri yapıyorum. Fakat profesyonel olarak on senedir yapıyorum. Bu gerçekten benim hayatım e, film gibi. Hiç aklımda yoktu bu gassallık, hocalık muhabbeti. Bayan kuaförlüğünden İmam Hatip'i bitirerek hoca oldum. İmam Hatip'e dışarıdan bitirdim. Ailemin hiçbir şekilde haberi yoktu. İşte dışarıdan bunların şeylerini falan baktık. Biz takibini yaptık. Ee, ne zaman başlıyor, ne zaman şey yapıyor diye. Yazıldım İmam Hatip'i dışarıdan. Okudum. K P S S'ye girdim, kazandım. Türkiye'nin güzel bir ilinin köyüne atandım. Maalesef o köyde de hoca pek sevilmiyormuş. Hocam cenazemiz var. Tamam. Ee, yaparız. Ondan sonracıma selayı verdim. Siz yıkacaksınız. Ben dondum. Yani çünkü teorik bilgim var ama pratiğim yok üzerinde. Artık ondan sonracıma dedim ki bana dedim yardım edin. Biz yıkacak olsak kendimiz yıkarız. E, karşı köyün imamını çağıralım. Yok, yıkattıracak olsak biz oraya götürür yıkattırırız. Ne dediysem arkadaşları ikna edemedim. Meğersem işin içinde oyun varmış. Cenazeyi soyduk, şey yaptık, hazırladık. Adam sanki nefes alıp veriyor. Ben de dedim ki psikolojiyi bağladım. Aa, ölen adam nasıl nefes alıp verecek? Ondan sonra sabunu falan rendeledim. Sıcak suyu dökeceğim. Adamın ayağı oynar gibi oldu. Gene soğukkanlılığımı korudum. Ondan sonra aklıma bir fikir geldi. Dedim ki buna dedim biraz dedim sıcak su dökeyim de. Bu suyla dedim kalkarsa kalkar, kalkmazsa dedim ben gerçekten dedim ölmüştür. Adamın ee, aldım oradan adamın suratını suyu serptim. Yandım anam demesiyle birlikte adam kalkması bir oldu. Biz de, ben de korktum tabii, korkmam mı? Şadırvanı yırttım oradan. Motoru çalıştırdım, binmeyi unutmuşum korkudan. Böyle bir anımız oldu. Ondan sonra insanlara olan güvencim biraz daha şey oldu, kaybettim artık.
Biz sabah sekiz buçukta mezarlığa geliriz. Ekip şefimiz bizi adaları, parsellerdeki mezar kazım iş yerlerini gösterir. Biz de burada küreklerimizi, kazmalarımızı alır, bulunduğu parsele gideriz. Dışarıdan bakıldığında arkadaşlarım bana mezarlıkta ne iş yaptığını sordukları çok soru oluyorlar. Abi biz de bunları anlatıyoruz ister istemez. Zaten mezarlık işine girdiğimde ben bu işi yapamaz demiştim kendi kendime. Ama zaman geçtikçe yapmaya başladım. Artık bizim için sıradan bir iş oldu. Duygu var mı? İleride bizim bu duygumuz da kayboluyor. Çünkü her gün birilerini defin ettiğimizdeki, her gün güncel bir şey gördüğümüzde artık bizde tamamen duygu kalmadı. Yani bir yakınımızın vefat etmiş olsa bizim için sanki normal bir şeymiş gibi gelecek artık. Her gün iç içe olduğumuz için. Bizim sadece bulunduğumuz alanda kazım işlemleri olmuyor. Köyler de bize ait. Bugün mesela ben bir köye gittim. Dört buçuk saatte bir mezar kazdık. Bizim işin en çok zor olduğu konu da bu işte. Toprak altından ne çıkacağını bilemiyorsun. Yeri geliyor yirmi dakikada kazdığımız mezarlar oluyor. Yeri geliyor dört saatte kazdığımız mezarlar oluyor. O gün bıkkınlık veriyordu. Yani bir daha bu işi yapmayacağım diyordum. Ama tabii ertesi gün geçtiği sürece o yorgunluğun, o bitkinliğin bitiyordu. Dışarıdan bakılınca bizi nasıl görüyorlar? Bir garip görüyorlar. Neden bir garip görüyorlar? Çünkü sen direktmen cenazeyle ilgileniyorsun. Defin işlemleri yapıyorsun. Ölüyle birebir temasta oluyorsun. İnsanlar bunu yanlış algılıyor veya yanlış bakıyor. Konuşma esnasında birçok kişi soruyor. Kazdın mı, gömdün mü, gördün mü? Yani halbuki bildiğimiz kefenlenmiş şekilde direktmen ölüye müdahale yapmıyorsun. Kefenli şekilde müdahale yapıyorsun. Yeni tanıştığım bir kız arkadaşım vardı. Ne iş yaptığını sorduğunda mezarlıkta çalışıyorum demiştim. Senin görevin ne dediğinde cenaze defnediyordum dediğimde benden ayrıldı. Böyle bir anım olmuştu. Daha işe yeni başladım, defin bana yaptırdılar. Çok heyecanlandım. Ne yapacağımı bilemiyordum. Karşımda ceset var. Nasıl yapacağımı da bilmiyordum. Bana şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın dediler ama tabii benim için bu biraz tiskintiri oldu. üç dört gün ellerimi yıkadığım zamanlar oldu böyle. Yani yemek yemediğim zamanlar olmuştu. Şimdi mezarlıklarda sadece cenaze defin edilmiyor. Hastaneden gelen, yani otopsiden veya ne bileyim ameliyattan olan kol bacaklarımız da buraya geliyor. Bunları da biz defin ediyoruz. Tabii bunlar tamamen bizim için ilk zamanlarda tiskindirici oluyordu. Zamanla alıştık, her şey bize doğal gelmeye başladı. Çocuk mezarı zor muydu?
Yani biraz zordu.
Kaç yaşındaymış?
on beş günlük.
on beş günlük ha. Allah yardımcısı olsun. Zor ya.
Yani Allah Yardımcılar olsun.
Kalabalık mıydı? Cenazesi kalabalık mıydı?
Yarın gelecek.
Yarın mı gelecek o? He.
Sen?
Yarın köye ben çekmiştim. Köye cenaze varmış yarın.
Evde ölüm.
Evde öyle. Morgda da var bir tane.
Bir özel hastanenin birisine başladım. Dedim ki e, iyi günlerinde yanındayız, kötü günlerinde de yanında olalım müdürüm dedim ben. Müdür tabii mantıklı buldu. O işi profesyonel olarak artık orada kendimi geliştirdim. Hocalarımız sağ olsun gösterdiler, şey yaptılar, artık geliştirdim. Şimdi aynı şekilde burada burayı yatıp da kalkacak olan bir kişi olduğu zaman asla yadırgamam. Adamı kaldırırım, giyindiririm, götürürüm.
Toplumumuzun bize bakış açısı çok farklı. Neden farklı? Sonuçta bir yakınlarını biz defin ediyoruz. En sevdiklerini biz uğurluyoruz. Çünkü bu işi en son yapan görevi biz yapıyoruz. Abi bizim için hayırlı bir iş. Onlar için de hayırlı bir iş olarak görüyor. Bazen biz burada mezar kazdığımızda gelip meraklı bakıyorlar böyle insanlar. Hani en garip olan şey de kazdığımız mezara bakıyorlar. Halbuki bir çukur. Yani bunun nesini merak edip bakıyorlar. Mezar kazdığımız yerinde mesela kafile geliyor, cenaze yakınları geliyor. Hiç kimse sağa sola değil de direkt kazdığımız çukura eğilip bakıyorlar. Bu benim çok garibime gidiyordu. Ne bakıyorlar diye. Burada bazen böyle kendi ailesinden, yakınından tiskinen, çekinenler oluyor. Örnek mesela e, nakil işlemleri olduğu zaman biz burada beş senelik, on senelik cenazeleri kazıp çıkartıyoruz. Bunlar nakil oluyor. Bir başka yerden bir başka yere nakil olması gerekiyor. Tabii bunların ailesi, yakınları da burada oluyor. Biz mezarı kazıp açtığımızda kendi yakınının bakmak istemediği kişiler bile oluyor. Ama biz bunları yapıyoruz. Duygu, duygu denen bir şey kalmamış artık yani. Her şey kendi işimiz olduğu için yapıyoruz. Yani kendi yakınları bile bunu görmek istemiyorlar.
Bu mesleğe karar verdiğim zaman e, yakınlarımdan tepki aldım. Sen bu işi yapamazsın. Psikolojikmen etkilenirsin. Ondan sonracıma nasıl uyuyacaksın? İşte kolu bacağı kopan gelecek bilmem ne, insanlar bilmediğinden yorumluyorlar. İnsanların acılı gününde yanında olacaksan eğer, bu işi yapacaksan soğukkanlı olacaksın. Zaten soğukkanlı olmasan bu işi yapamazsın. Yapamazsın. Tepkilerini falan aldım. Ben dedim bu işi yapacağım. İnsanların kötü gününde ben insanların tesellicisi olacağım. Teselli edeceğim dedim ya. Teselli edeceğim. Özel hastanenin birisinde gassallık yapıyordum. Bir başhekimimiz vardı. Biz bununla hep şakalaşıyorduk yani. on gün önce adamı rüyamda gördüm. Adam ölmüş, yıkıyordum yani. Yıkıyordum. Ertesi gün sabahleyin tabii ister istemez e, tanıdığınız, her zaman merhaba dediğiniz bir kişiye o durumda gördüğünüz zaman zaten uyandığınız psikolojikmen etkileniyorsunuz. O psikolojiyle gittim adamın yanına ben. Adam da güldü geçti. Çünkü aramızda çok iyi bir diyalog vardı. Ya hoca ya dedi, yapma dedi. Beni dedi, seni dedi yıkatacaklar dedi, yaksınlar dedi. Ben de bunu dedim ki <laughs> Bunu dedim ki ben, öyle deme. Ben seni arar, bulurum, kimseye yar etmem, ben yıkarım dedim. on gün sonra adam trafik kazası geçirdi. on gün sonra adam trafik kazası geçirdi. Bulunduğum ilden mer- e, ilçesine ambulanstan almaya gittik. Otopsi falan oldu. İnanır mısınız, rüyada yaşadığım sahneyi on gün sonra aynı şekilde gasilhanede yaşadım yani. Demek istedim, hiç ölmeyecekmişsiniz gibi yaşayın, her an ölecekmişiz gibi de hazırlıklı olun. Gassal ilk önce bir cenaze geldiği zaman e, avret yerleri dediğimiz yere örteriz. Kendin nasıl, hangi sıcaklıkta suyla yıkanıyorsan o şekilde suyu hazırlarsın. Ondan sonra taharet dediğimiz olayları gerçekleştiririz. Bunlar biraz mahrumiyete giriyor, bunları açıklamak istemiyorum. Taharet dediğimiz yerlere temizliğini yaparız. Ondan sonracıma köpükleriz iki sefer. Köpükledikten sonra en sonunda abdestini aldırtırız. İlk önce bir gusül yaptırırız, sonra abdestini aldırtırız. Erkekler üç parçadan oluşuyor kefenlikleri. İzar, lifafe, kamis. Kamis dediğimiz bu hani modası geçmeyen gömlek var ya, işte o. Bunun zengini de giyiyor, fakiri de giyiyor, en lüks insanı da giyiyor bunu. Bunun asla ve asla modası geçmez. Geçmez.
Yani yeri geliyor cenazeler çok kokuyor. Kokutuğu olan olanlar da oluyor. İçeride duradığımız zamanlar da oluyor. Yani bunlar bizim yaptığımız iş bu.
Bu işin tabi yıpratıcı yönleri de var. Yıpranıyor insan ister istemez. Bu yıpratıcı yönlerini en başta bebekler. Bebekler gerçekten yıpratıyor. Hele hele çocuğun varsa, evladın varsa gerçekten yıpranıyorsun. Ama bu işi de yapmamız lazım. İyi kötü yapıyoruz. Biraz etkisinde kalıyoruz ama sonra gene aynı şekilde normal yaşantımızı, normal mesleğimizi izah ediyoruz yani. Onda bir sıkıntı yok. Bir de genç ölümler bizi yıpratıyor. Bir de genç ölümler. Ondan sonracıma bu genç ölümlerin yıpratmanın sebebi bizim bu arkadaşlarımızın, gençlerimizin abes diyeyim artık. Abes diyeyim. Bir şeyleri var, sözleri var. Hocam, hayatı hızlı yaşayacaksın, cesedin yakışıklı olacak. Buraya geldiklerinde görüyoruz. Buraya geldiklerinde görüyoruz onu. Arkadaşlar yapmayın. Allah'ın vermiş olduğu emanete hıyanet etmeyin. Ne oluyor sonucunda? Gözü yaşlı ana baba bırakıyorsunuz. Yapmayın. Ölüm her dakika, her saniyede insanoğlunun ensesindedir. Bunu asla unutmayın.
Asla unutmayın.
O yüzden ben de
Tamam mı? Tamam yapalım, dur geliyorum hemen.
Kim yatacak? Ben mi yatacağım?
Hayır lan.
Hocam beni yıkayacağım onu.
Yıkarım ben, yıkarım.
Tamam.
Aslında hep kendimi sormuşumdur. Acaba insanlar ölümden mi korkuyor yoksa benden mi korkuyor? Bu mesleği yapanlardan mı korkuyor? Bence insanlar ölümden korkuyorlar. Bence ölümden korkuyorlar. İmanı zayıf olan ölümden korkar. Onun için ölümden korkmayacaksınız. Her canlı ölümü tadacaktır. Sakın malım var, param var, mülküm var, ben ölmem deme. Er ya da geç gelecek, ölüm kapını çalacak. Şimdi hiç hayatında cenaze görmeyen insanlar geliyorlar, soruyorlar. Hocam hiç rüyana giriyor mu? Hocam hiç iştahın kaçıyor mu? Yok arkadaş. Yok. Ne rüyama giren var ne de iştahımın kaçıklığı var. Cenazemizi yıkarız. Yemek zamanında yemek, iş zamanında iş. Bazen de beni tanıyanlar şöyle bir soru soruyor. Daha önce kuaförlük yapıyordum ya. Ee, sen daha önce canlıyı yıkıyordun, şimdi ölüyü yıkıyordun. Aradaki farkı soruyorlar bana. Sizler için zor görünen bu meslek benim için artık rayına oturdu. Ben bu işi meslek olarak hayatta görmedim, görmüyorum da zaten. İlk önce Allah'a yapılacak olan, yani son görevini yapıyorsun artık. Son görevini yapıyorsun.